Evet, biraz anlat bize Gamze buraları. Neredeyiz?
Midyat'tayız ve sizi e, Midyat Konuk Evi'ne götürüyorum.
Hı hı.
Bu şekilde. Bu kadar rehberliğim bitti.
<laughs> Şurada bak yazıyor ne varmış? Mor Gabriel, Mor Abraham Manastırı, Cevat Paşa Camii, Turizm Ofisi, Göbekli Tepe'ye, Berlin, Bakü oralara da gideriz <laughs> gelmişken.
Oralara da gidersiniz.
Güzel sokakları.
Bak şuradan bizi çekebilirsin.
Bilekliklerimle.
Bileklik kardeşliğimizle.
Ay <laughs> kapı açıldı. Sokağa çekelim.
Teyze telefonun nerede? Ben almadım.
Güzel şeyler yapıyorlar ha.
İçeri mi geçti? Gel. Hayır ben ama dedim.
Ha. Lazım.
Evet, içerisi çok güzel değil mi?
Aynen, bayağı güzel.
Konuk evinin yatak odası.
Bayağı güzel.
Bazı yerlerde böyle otel olarak kullanılan o hercai herhalde öyle giremiyorsun. Hani hem orada kalıyorlar ama burası zaten turistik.
Hmm, aynen. Bizim Mardin'de ve Urfa'da kaldığımız yerler de böyleydi ama daha alçak tavanlıydı. Bu bayağı iyi.
Ben de Kapadokya'da falan böyle gidip kalmak istiyorum. Ben halıya basmam olur gibi.
Kimler konuk alıyormuş burada? Bayağı otel gibi mi?
Keşke biraz çalışıp gel. Ben de kendimden bir selfie çekeyim.
Teşekkürler, çantamızda var. Hadi Ece. Hadi sen yolu aç önden Gamze.
Hmm, güzel. Kıvroş. Teşekkürler.
Niye bunu vereceğiz?
Allah Allah.
Çok bastılar ama bana.
Klostrofobi.
Klostrofobim varmış benim.
Aynen.
Devam.
İşler sanki.
Ha burada sanırım. Gene gidiyor bu tarafa.
Aynen gene gidiyor bu taraflara. Şu taraflara bakıyorum. Aynen.
Bu ses ne ya? Tık tık. Ha, şunu mu?
Şunu yaptım.
Ha.
Teyzem de bundan almıştı.
Ha.
Bu serinlik.
Çok hoş.
Harika.
Klima var gibi.
Evet, değil mi?
Uygar, burayı biliyor musun?
Oha, klima.
Ne?
Yayık.
Yay.
Yayık.
Ha.
Ayran ve tereyağı çıkar.
Tabii sallayacağım böyle.
Tereyağı akıyor böyle sallaya sallaya. Ben bidonda böyle sallamıştım, olmuştu. Şu ne yani?
İnce kapamak.
Hadi girelim mi şuradan? Hadi.
Daha devam ediyor.
Daha devam ediyor. Kocaman bir yermiş burası böyle. Ay hangisine önce girsek? Şuraya bir gelelim. Allah Allah. Aynı yere mi çıkıyor burası?
Aynı yere çıkıyor.
Aynı yer.
Hepsi birbirine bağlantılı ha.
Aynen. Şu taraftan devam edelim. Burası aynı yere çıkıyormuş.
Ha, bağlantılı. Biliyorum, hiç
Aa, şurada bir oda var ama karanlık. Bakayım. Uf, burası bayağı karanlık.
Bura, bura depo herhalde.
Ha.
Hı hı.
Vay be.
Mağarada oturuyor.
Anca böyle yaşarsın. Ama üşürsün de burada resmen.
Havalandırma delik. Muhtemelen şey diyordu ya Antepliler, etleri falan sarkıtıyorlarmış bozulmasın diye pişirip islendirip böyle.
Ha. Doğru.
Ha.
Yukarıya alıyorsun, evet.
İnmeden alıyorsun böyle.
Yukarıdan zaman
Burada hasta olursun. Çok soğuk.
Buzdolabı.
Şuradan geçtik herhalde değil mi? Bakın Şahmeran var burada da.
Evet, tahminen.
Evet, nereye geldik Uygar?
Mor Gabriel Manastırı'na geldik. Süryani topluluğunun, yani dini Hristiyan bir topluluk, Ortodoks Hristiyan. Onların en önemli manastırlarından, din merkezlerinden birisi. Ve milattan sonra üç yüz doksan yedi yılından beri aktifmiş. Halen de aktifmiş. Ee, henüz daha içini görmedim ama şimdiden güzel ve sakin bir yere benziyor. Çamlı güzel bir yolu var.
Etrafı böyle ıssız.
Etrafı ıssız, bir manastırın olması gerektiği gibi hala da ıssız. Güzel.
Güzel ağaçlar var. Şunlar ne ağacıysa belki onları yetiştiriyorlardır.
Hı hı.
Gelin gelin gelin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağa doğru geçin, arkadaş anlatım yapıyor. Tamam. Yine sağa doğru.
Yok ya, özgürce gezeriz biz ya. Sağa dönüyor, sağa dönüyor. Ne yapacağız?
Aa.
Tamamsak devam edelim. Değerli misafirler, şimdi de Meryem Ana Kilisesi'ne geldik. altıncı yüzyılda inşa edildi ve hala aktif olarak kullandığımız bir ibadethane. Burada sabah, öğle, akşam her gün manastır halkı toplu bir şekilde günde üç defa olmak üzere ibadet ediyor. İbadetlerimiz de çan sesiyle başlar. Bu iki bölümde kürsülerin üzerinde karşılıklı ilahi ve çift korolar şeklinde yapılır. Süryaniler aynı zamanda secdeye giden bir millettir. Her ibadette üç defa secdeye gidiliyor. Yönelim de her zaman doğuya doğru olur. İnanışa göre İsa'nın ikinci gelişinin doğudan olacağı için dua ederken, defini yaparken her zaman yüzümüz doğuya bakar. Yani kıble doğudur diyebiliriz Süryani Ortodoks halkı için. Kilisenin konuştuğu dil olan Aramice'nin bir lehçesi. Hem kendi aramızda hem dualarda hala aktif olarak kullandığımız başlı başına bir dil. yirmi yedi harften oluşur. Sağdan sola yazıp okunuyor. Arapça, İbranice'de olduğu gibi. Zaten bu saydığım üç dil aynı kökene sahip, Sami kökenli. Bu yüzden hem fonetik olarak hem alfabe açısından benzer ama farklı dillerdir. Diğer tarafta zaten kitapları açık bıraktım. Yakından e, yazıları da inceleyebiliriz. Bir de arka tarafa olarak iki tablodan bahsedeceğim. Sağ tarafta gördüğümüz tablo manastırın kurucusu Mor Samuel'e ait. Mor kelimesini de sık sık duyuyoruz. Süryanice bir kelime. Aziz, yüce manasına gelir. Yani bunu sen sıfatı gibi düşünebiliriz. Bir de mor olunca kadınlar için kullanılan azize manasına gelen bir sıfattır. Sol tarafta gördüğümüz tablo ise buraya ismini veren Mor Gabriel'e ait. Onlar temsil edip birazdan onların gerçek mezarlarını göreceğiz. Dilerseniz burada fotoğraf çekip soru varsa buradayım. Mezarlığa doğru devam edebiliriz. Buyurun.